Sesli Köşe.
9 Şubat Salı, Birgün Gazetesi. İbrahim Varlı, Solda Küba Krizi. Bir sosyalistin, solcunun, sol partinin insan hakları, demokrasi, özgürlük terimlerine liberal bir perspektiften, batılı güçlerin gözünden bakmasının, küresel hür dünyanın değirmenine su taşımak olduğunu anlatmaya gerek yok. Egemen güçlerin, ki burada Amerikan emperyalizmi oluyor, insan hakları, demokrasi adı altında gerçekleştirdiği liberal müdahaleciliğin dünyayı nasıl kana, kaosa buladığı ortadayken, bu güçlerin peşine takılıp benzer bir ağızla Washington'un hedef aldığı ülkelere dair argümanlar üretmek başlı başına bir trajedi. Aslında solun bu akıma kapılarak sürüklenmesi sadece egemenlerin değirmenine su taşımakla da kalmıyor. Daha da acınası aynı zamanda bu terimlerin değerini de düşürüyor. Yakın tarih de tanıktır ki insan hakları ihlalleri ve demokrasi eksikliği iddiaları defalarca Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerine siyasi müdahale ve şantaj, ham madde hırsızlığı, darbeler ve savaşlar için zemin teşkil etti. Bu durum günümüzde de aynı şekilde benzer taktiklerle devam ediyor. Küba'da insan hakları ihlalleri ve demokrasi olmadığını iddia eden Amerika'nın yarım yüzyılı aşkın süredir uyguladığı ambargo, kışkırtma ve saldırganlık ortada. Libya ve Suriye'ye demokrasi götürme vaadiyle yapılanlar da, Rusya'daki Navalny krizi özelinde yaşananlar da, Putin yönetiminin bütün antidemokratik baskıcı yönetimine rağmen benzer bir durumun farklı bir versiyonu. Bu netameli konuya nereden, neden geldik? Her şey Alman Die Linke'nin Sol Parti'nin 23 Ocak tarihli Yürütme Kurulu toplantısında alınan kararlarla başladı. 5 maddelik Küba kararları dikkat çeken bir tartışmanın fitilini ateşledi. Aslında 5 maddelik kararın ilk dördünde sorun yok. Fırtınayı koparan 5. yani son madde. Neydi peki bu madde? İlk 4 maddede Küba'ya yönelik Amerikan yaptırımları, Küba'nın Amerikan hükümeti tarafından terörist devlet olarak listelenmesi, ambargo ve dışarıdan rejim değiştirme girişimleri kınanırken, 5. maddede Die Linke için insan hakları evrenseldir, herkes için geçerlidir, her yerde. Küba toplumunun demokratikleşmesi için Küba'da eleştirel sanatçılar ve aktivistlerle diyaloğun devam etmesini savunuyoruz deniliyordu. Alınan kararlar haliyle parti içinde krize neden oldu. Parti içindeki gruplar birbirine düştü. Küba Si Çalışma Grubu da zehir zemberek bir açıklama kaleme aldı. Açıklamada özetle şu ifadelere yer veriliyordu. Bu karar bir dönüm noktası. Partimizin tarihinde ilk kez resmi bir parti komitesi, Küba devriminin demokratik karakterinin sorgulanmasına neden olan ve Küba'da sözde aktivistlerle diyalog çağrısı yapan bir kararı kabul etti. Bu formülasyonla hiç şüphesiz bir tabu yıkıldı.
Bu karar Miami'den ajitasyon yapan ve Washington tarafından finanse edilen Diario de Cuba ve Siber Küba gibi medya organları tarafından alkışlarla, tezahüratlarla karşılandı. İnsan haklarını asıl ABD ablukası büyük ölçüde ihlal ediyor. Bu nedenle 23 Ocak kararını kabul edemiyoruz. Bu karar, Sosyalist Küba ile dayanışmadan uzaklaşmak anlamına geliyor. Partimizin Küba Komünist Partisi ve Latin Amerika'daki sol partiler ve hareketlerle olan iyi ilişkilerine de ciddi şekilde zarar verecektir. Parti içinde gruplar arası sürtüşme, karşılıklı açıklama ve suçlamalarla devam eden bu tartışma bütün bir sola sıçramak üzere. Alman solunun önemli aktörlerinden Die Linke'daki bu dönüşüm esasında uzunca bir süredir sol, sosyalist cenahta yaşanan düşünsel ayrışmanın da göstergesi. Belli bir alana sıkışıp kalan, beklenilen atılımı yapamayan sol güçler, salgın ve ekonomik krizin neden olduğu sorunlar yumağı karşısında politika üretmiyor. İçe kapanık solun dış politika yaklaşımı da bir süredir egemenlerin çizdiği çerçevenin dışına çıkamıyor. Alman solunun bir bölümünün Orta Doğu, Libya ve Suriye politikalarında da benzer bir akıl tutulması söz konusu. Liberal müdahaleciliğin tuzaklarına çok rahat bir şekilde düşülebiliyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafından uygulanan yarım yüzyıllık abluka görülmeden, dışarıdan finanse edilen güçler teşhir edilmeden, insan hakları adı altında kontra güçlere el uzatılacak olması siyasi körlüğün dışında bir handikapın ürünü.
Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.